Merhabalar, SosyalKafa Startup Watch'a hoş geldiniz. Ben Büşra Kılıç. Bugün konuğumuz Vivoo kurucu ortağı Gözde Büyükacaroğlu. Gözde Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun.
Bugün Vivoo Startup'ını tanıyacağız. Vivoo nedir? Arkasında nasıl bir ekip vardır? İş modeli nedir? Bunları öğreneceğiz. İsterseniz ilk sorumuzla başlayalım. Gözde Hanım, Vivoo nedir? Ne yapmaktadır? Bize kısaca anlatabilir misiniz?
Vivoo idrar stripleri üzerinden bir kişinin kendi vücudu hakkında daha fazla bilgi almasını ve bu bilgiyi hayata nasıl katacağını aslında gösteren bir wellness asistanı baktığınızda. Biz tam olarak ne yapıyoruz? Bir böyle idrar striplerimiz var. Bu idrar striplerinin üzerine, bu renkli kutucukların üzerine idrarınızı yapıyorsunuz aslında. Yaptıktan sonrasında da bu kutucuklar sizin idrarınıza tepkimeye girerek bir renk değiştiriyorlar. Daha sonra uygulamamız üzerinden fotoğrafını çekiyorsunuz ve oradan çeşitli parametrelerde sonuçlarınızı görüntülüyorsunuz. Örneğin su tüketim seviyenizi, pH seviyenizi, işte idrardaki keton seviyenizi, bağışıklık sisteminizi, idrar yolu enfeksiyonunuz olup olmadığı gibi çeşitli parametrelerde aslında size sonuçlar gösteriyoruz. Daha sonrasında bu sonuçlarla ilgili de size tavsiyeler veriyoruz. İşte yani örneğin su tüketim seviyenize bağlı olarak bu sizin vücut datanızla entegre ediliyor bir de aynı zamanda. Oradaki kastım ne? Kronik hastalığınız var mı? Beslenme tipiniz neler? İşte yaşınız, boyunuz, cinsiyetiniz vesaire gibi. App'e girerken size çeşitli sorular soruyoruz. Bu çeşitli sorularla entegre edip size çeşitli tavsiyelerde bulunuyoruz. Aslında derdimiz bir kişinin kendisini takip edebilmesi ve takip edip nasıl daha iyiye götürdüğünü aslında anlaması.
Anladım. Peki aslında şimdi ben bir yandan web siteyi de gösterirken ikinci sorumu da sormuş olayım.
Hı.
Aslında tam da sizin az önce gösterdiğiniz o kartuş belki diyebilirim. Hani onun ekranında kaldık şu an.
Evet, strip.
Tam bu sırada da hani şeyi sorayım. Bu Vivoo'nun arkasında nasıl bir ekip var? Biraz burada hani kurucu ekibe de değinerek ya da kuruluş sürecine değinerek bize ekipten bahsedebilir misiniz?
Hı. Bizim aslında kuruluşumuz 2015 yılına dayanıyor. 2015 yılında biz şu anki ortağım Miray ile birlikte bir başka startup kurduk. Orada da taşınabilir tanı teknolojileri üzerine çalışıyorduk. Daha sonrasında 2 sene boyunca full Ar-Ge'sini götürdük. İşte insan sağlığı ve hayvan sağlığı üzerine çeşitli çalışmalarda bulunduk vesaire. Daha sonrasında yani orada çok daha yoğun Ar-Ge'si olan proje yapıyorduk ve şeyi sorduk bir gün kendimize. Yani kan çalıştık, işte tükürük şey çalıştık, süt çalıştık, hayvan sütü. Peki dedik acaba insanda idrardan ne bakılır? Bu soru üzerine aslında birazcık daha Vivoo doğdu. O zamandan beri, yani o zaman 5 kişilik bir ekibimiz vardı. Oradaki 4 kişiyle birlikte yola devam ettik. Çünkü hani diğeri elektronik mühendisiydi. Zaten hani oradaki işimiz de onunla hani sonlanıyordu.
Hı hı.
Oradaki 4 kişilik ekiple birlikte bugünkü ekip devam ediyor ve şu anda 15 kişi üretim ekibi, 15 kişi de bizim normal işte marketing ekibimiz, Ar-Ge ekibimiz, yazılım ekibimiz olarak baktığınızda 30 kişilik ufak bir şirket haline geldik.
Ekibin içerisinde biyomühendisler var, genetikçiler var, pazarlama sektöründe çalışan arkadaşlarımız var. Tabii ki işin bir yazılım boyutu var, o yüzden bir yazılım ekibimiz var komple. Ben operasyonlardan sorumluyum şirket içerisinde. Bu ne demek? Üretim, kargolama vesaire gibi aslında bütün süreçler benim üzerimden akıyor. Miray ortağım daha ziyade yatırım bulma ve müşteri ilişkileri üzerine çalışıyor. O zaten yılın yarısında minimum Amerika'da yaşıyor. Çünkü bu ürünün pazarı Amerika.
Hı hı.
Ve biz hani Amerika üzerinden aslında çalışmaya başladık. O yüzden Miray 2017'den beri yani yılın önemli bir kısmını Amerika'da geçiriyor. Çünkü orada olmadan oranın pazarını çok iyi anlayamıyorsunuz açıkçası. Etkinliklerde olmadan yani sanal bir şekilde yürütemiyorsunuz şirketi. O yüzden böyle bir ikili yapımız var. Şirketin CEO'su aslında Amerika'da, bu tarafta çalışan bir ekip var, o tarafta çalışan bir ekip var. Ama yani yaklaşık olarak 2017'nin sonundan bu yana Vivoo üzerine çalışıyoruz ve şu an başarılı bir şekilde ilerliyoruz.
Çok güzel. Peki son olarak da aslında iş modelinizi sormak istiyorum. Vivoo'nun iş modelini bize birazcık anlatabilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Vivoo aslında şöyle ayırayım. Bir B2B'de ne yapıyoruz, bir B2C'de ne yapıyoruz? Ne demek istedim?
Hı hı.
Bir kurumlarla birlikte ne yapıyoruz? Bir de son tüketiciye aslında hitap eden bir ürün yapıyoruz biz.
Hı
Yani siz de web sitemize girip satın alabilirsiniz. Orada ne yapıyoruz? Abonelik modeliyle çalışıyoruz. Şöyle paketlerimiz var. Bunun içerisinde bu şekilde 4 tane strip oluyor.
hı.
Siz web sitesi üzerinden satın alıyorsunuz. İşte bir tane denemelik paket alabilirsiniz. Bu gelir elinize. Ya da işte 3 aylık, 1 yıllık, 6 aylık, Türkiye'de 6 aylık paketimiz de hizmette.
Hı hı.
Çeşitli hani aylık modellerle paket satın alıp evinize geliyor ve ürünü kullanmaya başlıyorsunuz. Doğal olarak hani her ay evinize gelen bir ürün varmış gibi düşünebilirsiniz. Bu son tüketici tarafındaki hikayemiz. İşte yanında böyle hediye ürünler gönderiliyor bazen. Hani sevdiklerinize dağıtabilin vesaire gibi. Ama kurumsallarla olan işbirliğimize geldiğimizde de orada birden fazla yöntem izliyoruz. Bir tanesi en temel, hatta şu an ilerlediğimiz pandemi öncesinde hatta daha da büyütmeye çalışmıştık ama pandemi birazcık gymler kapatılınca sekteye uğrattı bizi de.
Hı hı.
Mesela son tüketiciye ulaşacak kanalları kullanıyoruz aslında. Yani biz kurumsaldan getirdiğimiz müşteriyi son tüketici haline getirmeye çalışıyoruz. Bunun için de hani kurumsal firmalarla çalışıyoruz. Örneğin işte onların çeşitli ürünlerin yanında bundle edilip gönderebilecek. Örneğin işte bir vitaminin yanına bundle edilip verilebilecek bir ürünmüş gibi düşünün. Buradan kullanıcı kazanma yöntemlerimiz var. Bir de örneğin Türkiye'de Dene Bunu vardır. Onun gibi Amerika'da aslında tematik kutular çok yaygındır.
Hı hı.
Her ay evinize yani örneğin işte wellness sektörüne bir kutu gelir. Bu ne demek? İçerisinde işte güzellik maskesi de çıkar, Vivoo da çıkar, işte yeni çıkan yeni ürünler de çıkar.
Hı hı.
Ve bu şeydir birazcık da. Bizim zaten müşterimiz aslında o insanlar. Wellness'taki yeni şeyleri denemek isteyen insanlar.
Hı.
Bu kutularla aslında birazcık da müşteriye ulaşıyoruz. B2B'de faaliyetlerimiz böyle. Buradaki müşteriyi de aslında biz B2C'ye getiriyoruz. Bir de şu anda dünyada birkaç ülkede sigorta ve eczaneler üzerinden satış üzerine çalışma yürütüyoruz. Sigorta firmaları ve eczaneler üzerinden.
Anladım.
Gözde Hanım, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Benim için çok keyifli bir sohbetti. Hani böyle çok kısa sürede Vivoo'yu tanımış olduk, ne yaptığını öğrenmiş olduk ama hani sizin eklemek istediğiniz böyle son birkaç cümle var mıdır? Vivoo hakkında neler yapmak istiyorsunuz ya da neler yapıyorsunuz hakkında böyle daha izleyicilerin kafasında daha böyle net bir resim çizebilmek adına sizin söylemek istediğiniz birkaç şey var mıdır?
Tabii ki. Biz Türkiye'deki startuplardan şu anlamda birazcık farklılaşıyoruz. Biz Türkiye pazarında faaliyet göstermeden direkt yurt dışı pazarına açıldık ve direkt Amerika ile başladık serüvene.
Hı hı. Hı hı.
Yani globale açılmak evet çok zor ve operasyon, yani yönetmek anlamında da çok zor açıkçası. Çünkü müşteriniz gece, gece yazıyor mesela ya da bir kriz olduğunda ya da bir şey olduğunda sizin hani tatilleriniz farklı, her şey farklı, saat farkı çok fazla.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara uygun çalışmanız gerekiyor ama bence yurt dışında çalışmak yani çok daha mantıklı. En azından yani döviz girdisi sağlamış oluyorsunuz.
Hı. Hı hı.
Aynı zamanda da yani ürünün doğru pazarın neresi olduğu çok önemli. Yani biz Amerika startupların işte cenneti, o yüzden Amerika'dan başlayalım demedik.
Hı hı.
Uzun bir pazar araştırması yapıldı ve wellness sektörünün şu an dünyada en çok gelişmiş olduğu ve bu tarz şeylere ihtiyaç duyulan pazarın Amerika olduğunu fark ettiğimiz için mesela başladık.
Hı hı.
O yüzden böyle Türk startup, yani Türkiye'deki startuplarda bir tık şeyden başlarlarsa, hani globali düşünerek adım atarlarsa çok daha güzel olabilir. Hani farklılaştığımız noktalardan bir tanesi bu. Bunu ekleyebilirim.
Anladım. Peki, çok teşekkür ederim ben tekrar katıldığınız için. Bugün Vivoo'yu tanıdık. Gözde Hanım bize Vivoo'yu anlattı. SosyalKafa Startup Watch'un yeni bölümlerde farklı startupları tanıdığımız yeni bölümleri devam edecek ve gelecek her hafta. Bizi takip etmeye ve izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.